En sevdiğimiz 10 BST üyesi. Hazırlayanlar Ayana Pro XX
Ve Ryzen Bıktış.
1 numara. Cemre.
7.
Jankak.
Numara 3.1415926. Olması gerekiyor. Aramızda 423 kilometre var. Bu iş yani asla.
Ve Papel.
Numero 31.
Jım cam in yo mama. Bu nasıl okunuyor? Numara 128 milyar. Jimin Tayyip Kılıçbahçe Severoğlu. Numara bilmem kaç zırt pıt osuruk kaka çiş. Kayu. Gerçek.